Haydi bismillah. Bir teşbih var. İyilik diyor suya dokunan diyor bir el gibidir. Nasıl o? Halka halka daireler çize çize genişliyor. İnşallah biz de o suya dokunan bir el olalım yani. Kardeşler, Zeki ablamızın yanına geldik. Siz değerli Verenel gönüllüsü, hayırsever kardeşlerimizin de desteğiyle elimizden gelen gıda kolileri, erzaklar getirdik kendilerine. İnşallah daha nice kardeşlerimizin hayatlarına dokunmak duası ve temennisiyle ile inşallah. Selamun Aleyküm. Abla oralarda nasıl yaşadınız ya?
Her şey. Vallahi susuz yaşardık. Yağmur yağdı işte suyumuz olurdu. Altı aylık çıktık çamur evlerde. Ben çocuklarım tek başımıza bir ev üstümüze akar. Bir tayı düşmüş.
Subhanallah.
Yerlerde yatıyorduk. Uçak varıydı. Savaş, bomba atıydılar işte korktuk her şey.
Allah. Ne kadar kira veriyorsun abla sen?
Altı bin bilmiyorum ne yapar.
Burada çok iyi değil, rutubet falan yani çok çok iyi değil yani.
Rutubat, mutfağım nasıl bez görse mutfağım kumsu rutubat.
Müslümanlar bir uzuvun azaları gibidir. Birisi acı hissettiğinde bütün beden hissetmelidir diyor Efendimiz. O yüzden sizin sıkıntınız bizim sıkıntımız olmalı abla. Ee, dua istiyoruz, başka bir şey değil yani.
Allah.
Dua edin ki başka böyle sizin gibi mazlum kardeşlerimize de ulaşabilelim.